Efendim merhabalar, hoş geldiniz. TGRT Haber ekranlarında haber maratonu durdurak demeden soluksuz bir şekilde dünyada bugün kuşağıyla devam edecek. Son 24 saate dair yine birbirinden önemli gelişmeler vardı. 99 yaşında hayata gözlerini yumdu Prens Philip, Elizabeth'in eşi. Zaten bir ciddi kalp operasyonu geçirmişti, kalp ameliyatı olmuştu. Hastaneye kaldırıldı, daha sonra taburcu edildi. Buckingham haberi dünyaya duyurdu. 99 yaşındaki prensin hayatını kaybettiği açıklandı. Peki 99 yaşındaki prensin hayat öyküsü neydi? Aslında o kraliçenin gölgesinde kalmıştı. Çok enteresan detaylar var. Mesela Türkiye ile ilgili. Hepsini biraz sonra sizlere teferruatlıca aktaracağım. Karadeniz'de savaş çanları. Değerli seyirciler, Amerika Birleşik Devletleri iki savaş gemisini Karadeniz'e yolluyor. Ukrayna'ya destek, Rusya'ya gözdağı için. Şimdi söz konusu o savaş gemilerine ilişkin Türk Dışişleri kaynaklarından doğrulama niyetinde bir açıklama geldi. Amerika Türkiye'ye bildirmiş bunu. Montreux Anlaşması çerçevesinde ve bir icazet de almış. Türkiye'nin bundan haberi varmış yani işin özeti. Peki ne olacak? Şimdi o gemiler oraya gidecek. Kremlin hemen çok sert bir açıklama yaptı. Acaba Rusya ile Amerika Ukrayna krizinde Karadeniz'de karşı karşıya gelebilirler mi? Gelirlerse ne olur? Hiç iyi şeyler <laughs> olmaz. Tüm detaylarını biraz sonra anlamaya gayret edeceğiz. Durum çok vahim. Değerli seyirciler, Almanya Sağlık Bakanı kırmızı alarm verdi. Yoğun bakım ünitelerimiz artık şu anda hasta kabul edecek durumda değil. Sıkıntı büyük. Almanya'da sağlık sistemi çöktü, çökecek. Hindistan'da vakalar, ölü sayıları aldı başını gitti. Brezilya'da durum çok çok trajik. Japonya'da OHAL ilan edildi. Peki dünya genelinde salgın hangi boyutlara ulaştı? Çünkü Türkiye'de de durum çok sıkıntılı. Sayılar çok ürkütücü noktalara artık ulaşmış durumda. Covid-19'un 24 saate dair o günlüğüne bir bakacağız. Bunun yanında aşıyla ilgili yine önemli gelişmeler var. Bunları anlamaya çalışacağız. Tabii Covid-19'la biz mücadele ederken Birleşmiş Milletler canımızı fena halde sıkacak bir açıklama yaptı. Bitmedi. Dahası da var diyor. Bu Covid-19 var ya diyor uzmanlar, bunlar iyi günleriniz. Daha sırada bekleyen nokta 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 sayıda öldürücü virüsler var. Her an salgına dönüşebilir.
Daha biz Covid'le başa çıkamıyorken böyle bir analizin dünyaya, kamuoyuna duyurulması canları fena halde sıktı. Detaylarını anlatacağız. Nereden geliyor bu virüsün kaynağı? Sırada bekleyen hepsini anlamaya gayret edeceğiz. Önemli detaylar var çünkü. Evet, hemen bir İngiltere'ye gidelim. Evet, Philip Prens 99 yaşında hayata gözlerini yumdu. Evet, Buckingham'da bayraklar yarıya indirildi. Boris Johnson'dan ilk açıklamalar geldi. İngiltere medyası geniş bir şekilde söz konusu ölüm haberini dünyaya duyuruyor, duyurmaya da devam ediyor. Bazı önemli detaylar çıktı Prens'e dair. Mesela önce bir tanesini getireyim Türkiye ile ilgili. The Guardian paylaştı. Gelsin, Marmaris'te spor yaparken bir görüntüsü var. Bu değil arkadaşlar, önceki görüntüyü verelim. Prens'in Marmaris'le ilgili olan görüntüsünü, sonra bununla devam edeceğiz. O görüntüde değerli seyirciler, Prens'in evet spor kişiliği var. O sporcu kişiliğinden ötürü de The Guardian bunu ön plana çıkarmış. Burada görüyoruz işte. Diyor ki Prince Philip water skiing at Marmaris in Turkey when he was in the Navy. Fotoğraf Holton Dutch'a ait ve onun koleksiyonundan söz konusu bu efendim fotoğrafta diyor ki Prens Marmaris'te sörf yapıyor diyor. The Guardian bunu bu şekilde aktarmıştı. Önemli bir detay olarak görmüş. Prens'in hayatına dair sporcu bir kişiliğinin olduğunu hep öne çıkarıyorlar. Yıllar yıllar evvel işte Marmaris'te o gençlik dönemlerinde efendim deniz kayağı yapıyor ve o da bir şekilde görüntülerde, fotoğraflardaki yerini almış. Bu arada yine İngiliz medyası özellikle Türkiye'deki sahil kasabalarını çok sevdiğini belirtmişler Prens'in. Sık sık da buraları ziyaret etmeye çalışmış geçtiğimiz tarihlerde. Şimdi bu İngiliz medyasının biz şu anda Prens'le ilgili hayatına dair detaylardan bir tanesiydi. Bakınız dünyada da ilk tepkiler geldi. Bir tanesi çok enteresan mesela. <laughs> Şimdi Vanuatu'da bugün bir matem var. Şimdi Yahone'nin kabilesi Prens Philip'i kutsal adlediyor. Asırlar öncesinden bir savaşçılarının reenkarnasyonu olduğuna inanıyorlar. Yani bu kabilenin inancı şu: Prens aslında onların çok çok önem verdikleri, efendime söyleyeyim, bir savaşçının başka bir vücutla geri dönmüş hali. Reenkarnasyon. Yani ona göre reenkarnasyonda biliyorsunuz insanlar sözde ölüyorlar. Sonra başka başka bir yerde başka bir efendim bedenin içerisinde tekrar dünyaya geliyorlar. Böyle bir inançları var. Ve <laughs> onlar da dolayısıyla büyük bir, şu anda bu kabile büyük bir matem içerisinde yas tutuyorlar.
O bizim aslında savaşçımızın yeni vücut bulmuş haliydi diyerekten efendim böyle taziyeleri iletmişler <laughs> sosyal medya hesaplarından prense dair. Peki daha bunun yankılarını çok göreceğiz. Şimdi bir tören düzenlenecek tabii ki. O törene dünyanın birçok yerinden liderler katılacak. Hep Buckingham'da öndeki isim Kraliçe Elizabeth'ti. O aslında gölgesiydi Elizabeth'in. Arka plandaydı. Çok fazla görünmüyordu. Çok açıklama yaptığı da hiç duyulmamıştır. Herhangi bir onunla ilgili çok sansasyonel bir haber de duyulmadı çok fazla. Öyle mütevazı, daha çok geri planda durmayı tercih etti. Hatta saraydan biri olmadığına dair çok çok böyle eleştiriler yapılmış, bir takım yaklaşımlara da maruz kalmıştı. Fakat buna rağmen o Elizabeth'in yanında upuzun yıllar boyunca eşi olarak durmaya devam etti. Kimleri görmedik ki, az önce haberde izlediniz. JF Kennedy'den tutun da Nixon'dan efendim tutun da Reagan'a kadar, Bush'lara <laughs> kadar, Thatcher dönemine kadar, Churchill'lara kadar belki birçok önemli isimlere tanıklık etmişti. O da artık şimdi hayata veda etti. Peki şimdi dünyanın gözü kulağı aslında Karadeniz'de. Değerli seyirciler, Ukrayna, Rusya arasındaki kriz derinleşiyor. Rusya görülmemiş bir sevkiyat yapıyor. Sovyetler Birliği'nden beri böylesine bir askeri yığınak yapılmamıştı. Durum ciddi. Amerika iki savaş gemisini yollayacak. Bunu CNN International bir Pentagon yetkilisine dayandırarak duyurdu dünyaya. Türk Dışişleri kaynakları, Türk Dışişleri'nin resmi bir açıklaması değil bu, altını çizeyim. Kaynakları da bunu doğruluyor. Evet, Amerika bize bunu önceden bildirdi. İki savaş gemimizi Karadeniz'e yollayacağız dedi. Bundan haberimiz var diyor Türkiye. Peki bunun dışında nasıl gelişmeler oldu? Şimdi NATO'dan bir hamle gördük. Ardından Ukrayna'dan bir açıklama var. Rusya'dan bir takım cevaplar var. Genel hatlarıyla son 24 saate dair Ukrayna krizinin gelin hep birlikte bir fotoğrafını çekelim. Değerli seyirciler, İrlanda'da da gerilim devam etmekte. Protestanlar, Katolikler sokaktalar, çatışıyorlar. Hala gerilim bitmiş değil.
Kuzey İrlanda'da sokaklar karıştı. Kraliçeyi zor günler bekliyor. Brexit sonrası Kuzey İrlanda iyiden iyiye karıştı. Otobüsler yakıldı, araçlar kundaklandı. İngiltere Başbakanı Boris Johnson olaylardan kaygı duyduğunu söyledi. Siyasi liderlerin şiddete son verin çağrılarına gençler kulak tıkadı. İrlanda yanlısı Katolik milliyetçiler, İngiliz yanlısı Protestan sendikacılar Belfast'ta karşı karşıya geldi. Grupları ayıran barış duvarı çatışma duvarına dönüştü. Yaklaşık 100 genç zırhlı polis aracına doğru yürüdü, taş atmaya başladı.
Belfast, Derry ve Antrim bölgesinde Birleşik Krallığa bağlı kalmak isteyen gruplar yaklaşık bir haftadır polisle çatışıyor. Çatışmalar Brexit sonrası Kuzey İrlanda ve Birleşik Krallığın geri kalanı arasında ticarete sınırlama getiren düzenlemeye karşı 29 Mart'ta başlamıştı.
Değerli seyirciler, Birleşmiş Milletler 22 uzmanını görevlendirdi. Ve söz konusu bu uzmanlar dünya genelinde bir araştırma yapıyorlar. Ve diyorlar ki 1 milyon 700 bin virüs var gezegende. 1 milyon 700 bin virüs var ve bunlar bir salgına dönüşmek için adeta sıralarını bekliyorlar. Bitmedi. Bir de bir yarasa var. Yarasalarda, daha doğrusu yarasalarda bir virüs var. O virüs önce insanı fena halde felç ediyor, ardından öldürüyor. Ne demişlerdi? İşte Covid-19'da yarasalardan çıkmış olabilir. Böyle bir varsayım var. Henüz kanıtlanmış değil. Daha evet, bu belayla uğraşırken yarasalarda yeni bir öldürücü virüs daha tespit edildi. Avrupa Birliği Komisyonu'nun başındaki isim, Avrupa Konseyi'nin başındaki diğer isim. Yani Ursula von der Leyen ve Michel, Charles Michel. Erdoğan'ı ziyaret ettiler. Bakın, ziyaretin detayları konuşulmuyor, inanın bana. Ne konuşuluyor? Şu efendim koltuk yok sandalye krizi. Şimdi dün bahsettim, dış medya bu perspektifte Türkiye'yi suçlu bulmuyor. Ama bazı yayın organlarına göre, mesela Financial Times'a göre Avrupa Türkiye'yi suçluyormuş, Türkiye de Avrupa'yı suçluyormuş. Fakat Liberasyon'a göre hayır hayır, Türkiye'nin bu meselede hiçbir suçu yokmuş. Bakalım detaylara. Evet, Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen ve Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmelerinde Michel'in Erdoğan ile yan yana sandalyede oturması, von der Leyen'in de daha uzakta bir koltukta oturması hala Avrupa basının gündeminde. Son 48 saattir Avrupa medyası bunu pişirip pişirip servis ediyor. Pişirip pişirip servis ediyor. Şimdi böyle ikiye de bölünmüş Avrupa medyası. Bir bölüm efendim Türkiye'yi suçluyor. Bazı yayın organları Avrupa Birliği'nin Türkiye'yi, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ni suçladığını düşünmekte. Ama bazı yayın organlarında Türkiye'nin bunda hiçbir suçu yok diyor. Hatta Avrupa Birliği kaynakları da aslında bazı kaynaklar Türkiye'nin burada bir kabahati olmadığını belirtiyorlar. Mesele Liberasyon da böyle görmüş. Efendim diyor ki yayın organı, hayır, burada Türkiye'nin hiçbir kabahati yok. Bu meselede o açıdan bu tamamen spontane gelişmiş bir sorun. Ama Avrupa medyasının yine genelinde de az önce ben belirtmiştim, daha doğrusu dün belirtmiştim. Bir aralarında bir savaş var, yetki savaşı var. Şimdi Müktesebata göre ikisi de müktesebatta aslında protokolde aynı seviyedeler. O yüzden orada o sandalyenin bir tanesinde de Ursula von der Leyen'in de oturması gerekir. Ama böyle bir şey yok. Protokol düzeneği yok. Dolayısıyla da ayakta kaldı bir şekilde. Michel daha atak <laughs> davrandı orada. Yani aralarında yetki ego savaşı olduğuna dair çok geniş bilgiler ve analizler yapılıyor. Ama Liberasyon son olarak evet açıklamasını yapmış haberinde. Diyor ki Türkiye'nin kesinlikle burada bir kabahati yok. Peki bir İngiltere'ye gidelim mi Bülent? Gidelim mi? Hazır bir İngiltere'ye gidelim. Buckingham'ın önünde Yunus Dalgıç var. Yunus beni duyabiliyor musun? Heh, evet şu anda karşımdasın.
Seni çok net duyabiliyorum.
Merhaba. Ne oluyor Buckingham'da? Biraz bahseder misin? Hemen, hemen önündesin. Ölüm haberi daha taze. Neler oluyor orada? Oradaki atmosferi biraz anlatsana bize.
Evet Tuna Öztunç, şu an Buckingham Sarayı'nın önündeyiz. Çok büyük bir kalabalık var. İngiltere Kraliçesi Elizabeth'in eşi Prens Philip bu sabah saatlerinde hayatını kaybetti. 99 yaşındaki Prens Philip önümüzdeki Haziran ayında 100 yaşını kutlayacaktı. Ama bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde bir tedavi altına alınmıştı. Kalp rahatsızlığı vardı ve taburcu olduktan sonra Windsor Kalesi'nde istirahate çekildi. Bu sabah ise İngiltere Kraliyet ailesinin yayınladığı mesajda hayatını kaybettiği açıklandı. Şu anda da Buckingham Sarayı'nın önünde hazırlıklar gerçekleştiriliyor. Polis güvenlik önlemlerini
Biraz bize orayı Yunus biraz gösterir misin bize o bakalım ne oluyor orada?
tabii
Bir bakalım Buckingham'ın önünde.
ki kameraman arkadaşım size şimdi Buckingham Sarayı'nı gösterecek.
Evet.
Kalabalık bir ortam görüyorsunuz şu anda. Şu anda açık olan trafik sabah saatlerinde kapatılacak. Hemen sağ tarafıma döndüğümde basın mensuplarının canlı yayınları gerçekleştirdiğini, görüntü aldıklarını göreceksiniz.
Evet.
Böyle önemli bir günde herkes burada tetikte bekliyor durumda. Eğer dikkat edebilirseniz Buckingham Sarayı'nın bayrağı yarıya indirilmiş durumda.
Evet.
Ulusal bir yas günü ilan edildi. Şu anda da polis güvenlik önlemlerini arttırdı ve ileriki günlerde de Prens Philip'in cenaze işlemleriyle alakalı gerekli açıklamayı İngiltere Kraliyet ailesi yapacak.
Evet. Peki cenaze programında ilgili bilgin var mı? Nasıl bir yol haritası izlenecek?
Henüz netleşen bir bilgi yok. Edinilen bilgiye göre Prens Philip askeri bir tören düzenlenmesini istemişti. Fakat kraliyet ailesinden bununla alakalı net bir açıklama gelmedi.
Peki çok çok teşekkür ediyorum Yunus, kolaylıklar diliyorum. Evet, bakalım nasıl bir tören düzenlenecek, askeri tören olmasını istemiş ama Buckingham'dan henüz bu konuda resmi bir açıklama yok. Göreceğiz önümüzdeki saatlerde. Bir Endonezya'ya gidelim, bir sel ve o selin yaraları şu anda sarılmaya çalışılıyor. Çünkü felaketin boyutu inanılmaz noktalarda.
Aniden yaşanan sel felaketi yaşam alanlarını yerle bir etti. Bölge halkı canını zor kurtardı. Tropikal kasırganın tetiklediği ani seller Doğu Endonezya ve komşusu Doğu Timor'u fena vurdu. Felakete dönüşen doğa olayında 100'den fazla kişi hayatını kaybetti. Onlarca insan kayboldu. Endonezya'nın Doğu Nusa Tenggara eyaletinde evi yerle bir olan 70 yaşındaki felaketzede o anları anlattı.
Dekat jam 2 itu
Yoğun bir çamur kokusu ve şiddetli sesler duyduk. Ses giderek şiddetlendi. Ne olduğunu anlayamadık. Aileme hazırlıklı olmalarını söyledim. Evi hızla terk ettik. Caddeye gittiğimizde selin şiddetine tanık olduk.
kami cium bau.
Yaşanan felaket binlerce insanı yerinden etti. Selden aralarında bir hastanenin de bulunduğu yaklaşık 2000 bina etkilendi ve 100'den fazla ev kasırga nedeniyle ağır hasar gördü.
Michelangelo çok önemli, çok ünlü bir ressam. Muhteşem eserleri var. İşte o eserlerden birinin açık arttırımı söz konusuydu ama durduruldu gibi. Bakalım. Evet, dünyaca ünlü İtalyan ressam Michelangelo'nun ona ait olduğu düşünülen bir tablonun İspanya Kültür Bakanlığı tarafından ülke dışına çıkarılmasını önlemek amacıyla açık arttırmayla satışını durdurdu. Başkent Madrid'deki Ansorena Müzayedesi tarafından 1500 euroya satışa çıkarılmak istenen tablonun bir şekilde Caravaggio'nun eseri olduğunun kanıtlanması halinde gerçek değerinin 150 milyon euroyu bulabileceği belirtildi. 17. yüzyıldan kalma Hazreti İsa figürünün olduğu söz konusu bu tablo tuval üzerine yağlı boya tablosu olarak biliniyor ve şu anda da eğer ki bu sahte değilse, ki İspanya kaynakları hayır bu orijinal olarak yorumluyorlar bunu, üzerinde şu an çalışıyorlar. Eğer orijinalse bakınız değerinin 150 milyon euro gibi bir rakam olduğu düşünülüyor ve İspanya'da kesinlikle bunun açık artırmayla satılıp yurt dışına çıkarılması istemiyor. Şu anda ülkede de bu söz konusu önemli tablonun tartışmaları devam ediyor. İsrail'e gideceğiz. Değerli seyirciler, İsrail'in başkenti, daha doğrusu İsrail'de hala Filistin'e yönelik baskı politikaları devam ediyor. Bakınız, çocuğunun gözü önünde bir baba darp ediliyor. Çocuk feryat figan ağlıyor ama umursamıyorlar. Acımadan darp etmeye, sert bir şekilde müdahale etmeye devam ediyorlar.
Şimdi sizi uzaydan çekilmiş dünya fotoğraflarıyla biraz baş başa bırakmak istiyorum. Gerçekten çok güzel kareler bunlar. Bilimdeki gelişmeler sayesinde uzun yıllardır dünyanın uzaydan nasıl göründüğünü artık bilmekteyiz. Bilim insanları şimdiye kadar binlerce dünya fotoğrafı çekti. 1990 yılında yine Voyager tarafından kaydedilmişti. Voyager birinci güneş sistemini terk etmek üzereyken Carl Sagan'ın objektifine yakalanmıştı. Son bir kez dünyanın dünyaya daha doğrusu dönmesini talep etmişti son bir kez ve bu fotoğraf 8 milyar kilometre uzaktan çekildi. 50 kareden oluşuyor. 50 kareden. Evet, uzaydan dünya nasıl görülüyor? Uzaydan efendim dünyanın görünüşü ne? Artık bunu bakın çok net bir şekilde biliyoruz. Birbirinden muhteşem ve birbirinden eşsiz fotoğraflar bunlar, kareler çekildi ve artık biz sadece gökyüzüne baktığımız zaman yıldızları görüyoruz. Belki de böyle gelişmiş teleskoplarla galaksileri izliyoruz. Gezegenleri, yıldızlara bakıyoruz. Peki uzaydan bize nasıl bakılıyor? Artık bakın o da biliniyor. Bu şekilde işte. Almanya Sağlık Bakanı alarm verdi. Durum çok vahim diyor. Sağlık sistemimiz çökmek üzere diyerek de uyarıyor. Almanya Sağlık Bakanı Jens Spahn Covid-19 nedeniyle yoğun bakımda yatan hasta sayısının çok hızlı şekilde arttığını söyledi ve bir uyarıda bulundu.
Menschen, die sich infizieren,
Böyle giderse artık sağlık sektöründe yoğun bakım ünitelerinde hastalara bakacak yatak bulamayacağız diyor.
viele in ein paar Tagen zu viele ihr Leben
Durum bu kadar vahim ve aynı zamanda da tam bir kapanmaya da gidebiliriz diyor bakan.
sind Gesundheitssystem.
Yani gidişat böyle sürerse tam bir kapanma kaçınılmaz olur.
Hinzu kommt, die Zahlen, die wir heute sehen, spiegeln höchstwahrscheinlich nicht das wahre Infektionsgeschehen wider.
Sadece kısıtlamalarla sınırlı kalmaz, insanlar da eve kapatılır diyor.
Weil Feiertage weniger Menschen zum Arzt gegangen seien, sich testen lassen.
Buna doğru gidiyoruz diyor Sağlık Bakanı. Korkarak söylerim ki durum böyle diyor.
Daher sollten wir aktuell relativ unser Handeln leiten.
O açıdan derhal önlemler alınmalı ve vatandaşların birbirleriyle temas etmeleri kesinlikle engellenmeli.
Zeigt sich, wie ernst die Situation tatsächlich ist.
Bunun için bazı çözümler üretilmeli diyor söz konusu Covid-19 salgına dair Almanya'nın Sağlık Bakanı.
Der Covid-19 meldet das Robert-Koch-Institut 125.000 neue Corona-Fälle. Das sind, um es ganz deutlich zu sagen, zu viele.
Evet, durum bu kadar sıkıntılı Almanya'da, Avrupa genelinde, Fransa'da, Çekya'da, İspanya'da, İtalya'da hala salgın devam etmekte.
Zu viele Menschen, die jeden Tag sich infizieren.
Vaka sayıları da öyle makul seviyelere inmemiş durumda Avrupa'da da. Türkiye'de de durum çok ciddi. Az önce izlediğiniz Hindistan'da, Brezilya'da, Japonya'da, dünyanın çeşitli noktalarında, Amerika'da hala sıkıntı devam ediyor. Bir taraftan da mümkün mertebe aşılama meselesinde hızlanmaya çalışıyor ülkeler, devletler, fakat ortada da çok ciddi bir aşı sıkıntısı var. Peki size güzel bir haberim var. Şimdi önümüz yaz.
İmkanı olanlar, fırsat bulabilenler tatile gidecekler ve kumsalda şöyle uzanacaklar, güneşlenecekler. Çok da iyi yapacaklar. Neden biliyor musunuz? Çünkü Covid'e karşı güneş ışınları çok yararlıymış. Çok. Bakınız, haydi plaja diyoruz. Güneş Covid-19'a karşı koruyor. İngiliz bilim insanlarının Amerika Birleşik Devletleri'nde 2474 bölgeyi inceleyerek yaptığı araştırmaya göre güneş ışınları Covid-19 kaynaklı can kayıplarını önemli ölçüde azaltıyor. Daha güneşli yerlerde Covid-19 kaynaklı can kayıpları 3'te 1 oranında daha az. Yani güneşin daha yoğun olduğu şehirler, örneğin Amerika'da Florida, Miami gibi, işte belli başlı Akdeniz ikliminde olan ve güneşin kolay kolay batmadığı şehirlerde, o ülkelerde yer alan efendim kentlerde can kayıpları 3'te 1 oranında daha azmış Covid-19'da. Araştırmanın yaz ayları için umut aşıladığının da altı çizilmiş. Evet doğru, önümüz yaz. Biz de çok güzel bir ülkeyiz. Ege sahillerimiz var, efendim Karadeniz sahillerimiz var, Akdeniz var. Hele hele Akdeniz'de güneş bol, hava çok sıcak. Ege'de de öyle. Tabii bu ülkede, hani yaşadığımız ülkemizde yoğun iş temposu, işte hani maddi sıkıntılar yoksa, bütçeyi denkleştirebiliyorsak gidip sahil kasabalarımızda hani tatilin keyfini çıkarabileceğiz. Şimdi bu da nedir? Bu da bize fayda sağlayacakmış. Bilim insanları öyle söylüyor. Evet, güneş faydalı bir şey. Güneş demek demir demek. Demir vitamini yüklüyorsunuz. Ama abartmayacağız tabii ki. Şimdi ozon tabakası malumunuz. Korunmak lazım. İşte koruyucu kremlerle. Tabii siz hem cildinizi koruyacaksınız ama aynı zamanda kendinizi de Covid'e karşı korumuş olacaksınız. Öyle söylüyor <laughs> bilim insanları. Bir bakalım o açıdan. Evet, önümüzdeki yaz umut verici bir gelişme olarak kayıtlara geçtiğini söyleyebiliriz. Peki bir Hollanda'ya gidebilir miyiz Bülent? Hollanda'ya. Şimdi evet, Hollanda'da AstraZeneca aşısına yönelik bir takım önemli tedbirler alınmaya başlandı. Zaten bu aşıya dair genelde de sıkıntılar var ve artık teker teker ülkeler mesafe koymaya başladı.
Hollanda'da AstraZeneca'yı kara listeye aldı. İngiltere menşeli aşının uygulandığı kişilerde görülen ciddi yan etkiler dünyanın dört bir yanında tartışma konusu oldu. Hollanda, AstraZeneca'nın geliştirdiği koronavirüs aşısının kullanımını 60 yaşın altındaki kişiler için durdurduğunu açıkladı.
Bu karar AstraZeneca aşısı yapılan 8 kadında kan pıhtılaşmasına sebep olan yan etkinin görülmesi ve aralarından birinin pıhtılaşma sebebiyle hayatını kaybetmesinden sonra alındı. AstraZeneca kendi ülkesi İngiltere'ye de kritik bir karar aldırmış, 30 yaş altı kişilerde kullanımı yasaklanmıştı. Avrupa İlaç Ajansı AstraZeneca'nın Covid-19'a karşı geliştirdiği aşının faydalarının risklerinden daha çok olduğunu söylemiş ve aşıyı onaylamıştı.
Protonlar, nötronlar, elektronlar, atom parçacıkları gibi gibi fizikçileri yakından ilgilendiren ve bayağı da kafa patlattıkları önemli denklemler. Şimdi bir çalışmaya imza atılmış. Bir dakika diyor bilim insanları. Bizim keşfettiğimiz yeni bir element daha var. Ve bu aslında birçok soru işaretinin cevabı demek olabilir. Neymiş bu, anlatmaya çalışayım dilim döndüğünce efendim. Şimdi ABD'li bilim insanları Amerika Birleşik Devletleri'nde bir deney yapıyorlar ve bu deneyde küçük bir atom altı parçacığının bilinen fizik yasalarına uymadığını açıklıyorlar. Şimdiye kadar diyor ki bilim insanları, biz bir fizik yasası oluşturduk. Bir denklem kurduk ortaya. Bununla ilgili sayısız efendim makaleler yazdık. Üniversitelerde öğrencilere öğrettik. Ama bunlardan bir tanesi diyor atomun alt parçacığı bu fizik yasalarına uymuyormuş. Şimdi fizikçiler bu durumun doğadaki 5. temel kuvvetin kanıtı olduğunu söylüyorlar. Yani diyorlar ki 5. temel bir kuvvet daha var. Bu 5. temel kuvveti keşfetmiş olabiliriz. Bu diyor işte bunun kanıtıdır diyor. Söz konusu bu atom altı parçacığının uyumsuzluğu. 5. temel kuvvet. Peki bu ne demek oluyor? Bilim insanları diyor ki bizim evrene dair merak ettiklerimizin aslında cevabı burada olabilir. Olası mesela 5. temel kuvveti evren hakkındaki bazı neticesi bilinmeyen soruların cevaplanmasına da yardımcı olabilir. Mesela bunu işte bir şekilde teferruatlandırıyorlar. Doğal olaylar, işte belli matematiksel kavramlar, tarihler, efendim varoluşlar, yok oluşlar gibi gibi. Bunlara dair efendim bir diyor önemli bir veri olacaktır diyor bu söz konusu yeni keşif. Bir görüşme olmuş, çok önemli bu. Bak çok önemli. Erdoğan Putin'le görüştü. Hemen verin detayları arkadaşlar. Evet bakınız. Şimdi görüşme oldukça önemli çünkü neden? Amerika Birleşik Devletleri malumunuz gemi gönderiyor şu anda Karadeniz'de. Yani savaş gemileri yolluyor. Türk Dışişleri bunu bir şekilde doğruladı.
Şimdi bu telefon görüşmesinde bu konu da gündeme gelebilir. Bu telefon görüşmesinde önemli. Hatta ve hatta bazı sosyal medyadaki gördüğüm, şu an takip ettiğim kaynaklara göre bu konunun gündeme gelmiş olabilme ihtimali yüksek olduğunu düşünüyorlar. Şimdi bu kritik bir görüşme bu. Tam da Ukrayna'da durum çok gergin. İşte Türkiye'de bir Montreux, efendim sonrası Kanal İstanbul gibi gibi birçok tartışmaların Rusya'ya kadar uzandığı noktalar da var. Ama evet, ama bunun yanında tabii Ukrayna krizinin de ve Amerika'nın da Türkiye'den savaş gemilerinin gönderilmesine ilişkin bir efendim bilgilendirmesinden sonra bakalım Putin bunu gündeme getirmiş midir? Konuşulmuş mudur? Bir de aşının ortak üretim meselesi de görüşülmüş bu telefonda görüşmesinde. İlk gelen bilgiler böyle. Bence o da önemli. Şimdi Sputnik V aşısının zaten Türkiye'de üretilmesine dair ilk etapta bir ön anlaşma vardı iki ülke arasında. Şimdi iki lider görüştüler. Belki de bu hızlandırılacak. Hemen Sputnik V aşısının üretimine geçilmesi sağlanacak.
Ростом этноконфессиональных противоречий в данном районе.
Bir bakalım şu anda bir sıcak bir gelişme bu.
Эти противоречия и сепаратистские настроения.
Telefon görüşmesinin detaylarına ilişkin daha başka hangi başlıklar konuşulmuş paylaşılacaktır.
Сирия должна быть освобождена от незаконного иностранного военного.
Ben de size aktaracağım. Peki biz devam ediyoruz. Noktalıyorum. Güzel bir hafta sonu sizlerle olsun. Pazartesi burada olun. Tekrar buluşalım. Kendinize iyi bakın.